Ne yapacağız burada?
Öyle biraz eğleneceğiz.
Ay beni pikniğe falan getirmedin değil mi? Yapmamış o böyle bir şeyi. Tolga bu ne ya?
Neye benziyor?
Nereden çıktı ki o şimdi? Ya saçmalama, bırak şunu.
Kızım korkma. Babamın silahı.
Güzel babanın silahı da ne yapacaksın ki?
Ben değil. Sen yapacaksın. Hadi gel. Gel.
Tolga.
Hadi gel gel gel.
Ya.
Güzel. Ya bir bana bak. Sen bir rahatlar mısın? Ben buraya seni eğlendirmek için geldim. Öldürmek için değil.
Yani öyle tabii.
Al bakalım şimdi bunu. Daha önce hiç ateş etmedin değil mi? Ama emin ol çok eğleneceksin. Şimdi önce beraber nişan alacağız. Sonra sen. Evet. Şimdi kendini bana bırak. Çok hoşuna gidecek, merak etme. Önce nişan alacağımız yeri buluyoruz. Sonra nefesimizi tutuyoruz. Sonrası ateş.
Yaptım! Yaptım ya, ben vurdum. Ben ateş ettim. Abi çok zevkliymiş ya. Hadi bir daha yapalım.
Hadi dene bakalım.
Yes!
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.